Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, her gün neler neler yapıyorum yani. Ee, yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Ee, yani e, bir günüm nasıl geçiyor arkadaşlar. yirmi dört saatim nasıl geçiyor onu size tanıtacağım ve güzel bir şey ortaya çıkacak arkadaşlar. Güzel bir video çıkacak. Şuradan abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz tabii ki, biliyorsunuzdur ki. İlk olarak ben sabah e, kalkarım, dişlerimi fırçalarım. Sonra online derslerimiz olur bizim. Online derslerime girerim. Güzel. Sonra on altı on beşte derslerimiz biter. Derslerimiz bittikten sonra güzel. E, sonra direkt dışarı çıkarım. Oyunumu oynarım. Sonra zaten akşam olur. Akşam ödevlerimi yaparım. Sonra da işte biraz oyun oynarım. Sonra da yatarım. Şimdiki arkadaşlar hafta sonunda hafta sonunda ne yapıyorum? Hafta sonunda kalkarım, dişlerimi yine fırçalarım. Güzel yemeğimi yerim. Yemeğimi yedikten sonra da arkadaşlar yemeğimi yedikten sonra e, ödevlerime başlarım arkadaşlar. Ödevlerime başlarım. Ödevlerimi bitiririm. Sonra dışarı çıkarım. Sonra ondan sonra dışarı çıktıktan sonra halı sahaya giderim. Halı sahada oynarım. Sonra akşam geliriz. Akşam da yemeğimi yerim. Birazcık da oyun oynarım. Sonra yani yatarım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için like atmayı ve abone olmayı şuradan unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Lütfen. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bir sonraki videoda yarın.